Muhterem hayırseverler, bugün 20 Nisan 2023 İHH AUSTRİA olarak dünyanın en yoksul ülkelerinde siz hayırseverlerin bağışlamış olduğu sadaka, zekat ve fitreleri dağıtmaya çalışıyoruz. Bugün burada 3 köyün yoksul ailelerini toplamış bulunuyoruz. Burada ilkel bir yaşam standartları var. Maalesef bizlerin de düşüneceği gibi çamaşır makinesiymiş, bulaşık makinesiymiş, mutfakmış, çeşmelermiş, elektrikmiş, öyle bir şey yok sevgili kardeşlerim burada. Burası dünyanın unuttuğu ülkelerden. Dünyanın en yoksul ülkelerinde yer alıyor Çad ülkesi. Sevgili kardeşlerim, şu anda da özellikle en fakir olan aileleri getirdik ki buraya siz hayırseverlerin bağışları hakkıyla yerine gitsin. Ben tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum. İHH Avusturya'ya yardımlarınızı devam diliyorum. Allah'a emanet olun. Ben Muhammed Yıldız, İHH AUSTRİA, Afrika, Çad, sevgi saygılarımla.